Merhabalar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ee, saat de bayağı oldu aslında. üç kırk beş şu anda. Ee, Sakarya'dayım ben. Siz neredesiniz? Beni dünyanın çeşitli yerlerinden izliyorsanız, izliyorsanız eğer, e, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bayağı bir takip ediliyormuşuz YouTube istatistiklerine göre. <laughs> Bakalım nerelerden takip ediyorsunuz? Ben de çok merak ediyorum. Ee, biliyorsunuz birkaç hafta önce bir seriye başlamıştım yeni. E, Coaching Business yüz bir diye. Yani koçluk işinizi e, geliştirmeniz ve daha iyi bir koç, koç olabilmeniz için e, size bazı deneyimler, işte kendi tecrübelerim, e, biraz mentörlük de diyebiliriz, e, yapıyor olacağım bu süreçte. Onun dışında da sorularınız varsa tabii ki de sorularınızı da yanıtlayabilirim, e, bu süreçte diyebiliriz. Bugün size anlatacağım şey, başlığı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama başlığa da yazdığım gibi koç olarak işinizi geliştirirken ilk göreviniz ne? <laughs> Biraz böyle bir başlık atmak geldi içimden ama umarım doğru bir şekilde karşılayabilirim. Koç olarak gerçekten koçluk sertifikanızı almanız bence önemli ama diyelim koçluk sertifikanızı da almadınız. Bu da aslında çok sorun değil. İlk başlarda en azından başlarken. Ama almanızı dediğim gibi tavsiye ediyorum. Yani profesyonel bir koçluk e, kurumundan. E, ben vermiyorum. Henüz koç yetiştirmiyorum o manada. Koçların daha iyi bir koç olması için yardımcı oluyorum ve işlerini büyütmelerine yardımcı oluyorum diyebilirim. Ama onun dışında da e, dediğim gibi herhangi bir sertifika iyi olması tabii ki <laughs> önemli. Yani herhangi e, e, derken böyle her önünüze gelenden de almayın. Araştırın, iyice iyi bir koç hocanız e, olduğundan emin olun. Gerçekten sizi iyi bir koç olarak yetiştirebilecek e, birisinden temel e, seviye eğitiminizi tamamlayın. Diyelim ki tamamladınız. Ve e, bu noktada aslında sizden beklenen artık koçluk yapmanızı bekliyor insanlar. Yani bu eğitimi aldıktan sonra koçluk yapmanızı bekliyor. İlk videoyu izleyenler bilirler. Videoda da anlatmıştım. Ee, ya full time olarak yapabilirsiniz, yani kendinizi bir koç addedebilirsiniz. Çünkü bu bir meslek. O yüzden hani bunu full time olarak yapabilirsiniz. Ya da e, dediğim gibi iki bin on üç yılından beri bir meslek olarak kabul ediliyor ama aslında çok daha eski bir <laughs> meslek yani.
Ya part-time olarak yapabilirsiniz ya da işinize entegre biçimde koçluk yapabilirsiniz. O yüzden hani bunun için, koçluk yapabilmeniz için size adaylar gerekiyor. Yani sizin koçluk yapabileceğiniz, profesyonel olarak koçluk yapabileceğiniz kişiler gerekiyor. Ve bu kişileri nereden bulacaksınız? Aslında ilk akla gelen sorulardan bir tanesi bu oluyor. Bu kişileri nereden bulacağım? Koçluk yapmak için yeterli miyim? <laughs> Bu konuda belki birazcık tereddütleriniz olabilir hala. Ya da e, belki şurada takılıyor olabilirsiniz. İşte e, bir türlü adım atamıyor olabilirsiniz mesela. İşte bu kişiler benim çevremde yok. Nasıl teklif yapacağım? Nasıl oluyor bu iş? Hani ne yapmam lazım? İnsanları profesyonel koçluk görüşmesine davet etmek için nereden başlamalıyım? Ee, gibi sorular olabilir aklınızda. Benim böyle sorular vardı açıkçası aklımda. Ve e, en büyük şeylerden bir tanesi aslında kendime ne kadar da iyi de olsa eğitimlerim güvenmiyordum. Yani bir şekilde hani tecrübem yok. Tecrübe edinmek için koçluk yapmam lazım. <laughs> Koçluk yapmak için insanlarla iletişim kuruyor olmam lazım. Ama bir türlü insanlarla o seviyede bir iletişim kurmak için kendime güvenemiyordum. Yani böyle bir kısır döngünün içine girmiştim diyebiliriz. Ee, bu noktada ne yapmak gerekiyor? Yani sürekli beynimin içinde dönüyordum mesela. Ne yapmam lazım? İnsanlara e, istemsizce bir şekilde koçluk yapamazsınız mesela. Bilmiyorum bunu biliyor musunuz ama bunu hocalarınızın size öğretmesi gerekiyor. E, eğer bilmiyorsanız diye söylemek istiyorum. Çünkü bu çok önemli. Sadece yaşam koçluğu sertifikası aldınız diye, sadece profesyonel koçsunuz diye e, önünüze gelen herkese onların izni olmadan e, kardeşiniz, anneniz, babanız, akrabanız, arkadaşınız ya da hiç tanımadığınız biri <laughs> dahil olmak üzere durup dururken böyle ayaküstü ya da herhangi bir sohbet esnasında koçluk yapmaya çalışmayın. Eğer böyle bir şey yapıyorsanız kesinlikle durun yani. Böyle bir şey yapmayın. E, çünkü ciddi manada doğru kişileri e, doğru setup'ta, yani doğru bir formatta, e, doğru sınırları çizilmiş bir şekilde kesinlikle yüzde yüz doğru hissettirmesi gerekiyor. E, profesyonel koçluk görüşmesine davet etmeniz lazım. Yani burada bu kısım çok önemli. Yapılan hatalardan bir tanesi de işte <laughs> bu bilgileri öğrendikten sonra, işte teknikleri vesaire, koç olmaya başladıktan sonra e, önüne gelen herkese koçluktan <laughs> bahsetmek ya da işte koçluk yapma teşebbüsünde bulunmak oluyor. Bu pek doğru bir şey değil. Özellikle ben kardeşim ve bazı arkadaşlarımın çok kafasının etini yemiştim. Onu hatırlıyorum mesela çok daha ilk başladığım senelerde.
Uzun zaman önce yani. Ama ne kadar uzun da olsa <laughs> aynı hataları sizin de yapabileceğinizi tahmin edebiliyorum. O yüzden e, bu çok önemli. Yani buradaki aslında ilk göreviniz nedir başlığının altında ilk göreviniz, net direkt söyleyeyim, hizmet etmek. Ve hizmet etmeyi bayağı bir açıyor olacağım ben size. Aslında bütün bu serinin amacı e, koçluk hizmetinin ne olduğunu ve e, bunu nasıl daha efektif, daha etkili, daha geniş bir kitleye e, ve kendi kitlelerinize nasıl e, daha doğru şekilde e, sunabilirsiniz ve bu hizmet nedir? Biraz onu açmam gerekiyor. Çünkü hizmetin ne olduğunu tam olarak e, bilmiyor insanlar. Yani hizmet dediğimde, service İngilizcesi dediğimde, yani ne karşımdaki kişiye hizmet eder dediğimde e, bu sorunun altını dolduruyor olacağız aslında birlikte. Yani bu seriyi yapmamın temel sebebi aslında bu diyebilirim. Yani ne karşımdaki kişiye ve bana aynı zamanda ve bütüne hizmet eder. Ve bu ben evet koçlukla ilgili anlatıyorum size burada ama bunu hayatınızın her alanına yayabilirsiniz. Bunu hayatınızda çocuğunuzla ilişkinize, kendinizle ilişkinize, eşinizle ilişkinize, yani her şeyle olan ilişkinize yayabilirsiniz. Yani bu soru aslında e, ve altını doldurmalar size hayatınızın her alanında yardımcı olacak diyebilirim. Bu arada biraz hem hızlı hem heyecanlı hem de yavaş anlatıyorum. Ee, heyecanlıyım <laughs> bunu anlatırken, o yüzden o konuda birazcık e, şeffaf olacağım. Gerçekten benim çok sevdiğim, konuşmayı çok sevdiğim konular ve anlatmayı da çok sevdiğim konular. Uzun süredir anlatmak istediğim ama bir türlü fırsatını bulamadığım, ona alan açamadığım bir alanda. O yüzden e, şu an aslında bu alanı açtığım için, yani bu alan açıldığı için gerçekten çok memnunum. O yüzden de biraz heyecanlıyım, yani heyecanımı da saklayamam sizden. O yüzden hani bu şekilde anlatıyorum, biraz böyle nefesim kesilerek. Gerçekten çünkü çok önemli konular. Onu söylemeden edemeyeceğim. Dolayısıyla e, baktığınızda bu koçluk görüşmesini davet edeceğiniz insanları bulmanız gerekiyor ilk etapta. Ve bunun için de kendinizi e, ciddi manada eğitimlerinizi tamamladıktan sonra e, bir profesyonel koç adletmeniz aslında çok yardımcı olur. Yani evet, ben bu eğitimleri tamamladım ya da ben bu eğitimleri tamamlıyorum. Tamamlama aşamasında bazı yakınımdaki iletişimim olan insanlarla e, bu görüşmeleri yapacağım. Bu profesyonel koçluk formatında insanları o görüşmelere davet edeceğim. Ve bunları davet edebilmeniz için bir kişiyi onu e, tanımanız gerekiyor. Yani onunla bir bağ kurmuş olmanız gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi Aslında ilk tekniği kullanıyor oluyorsunuz. <chuckles> Eee, o kişiye koçluk yaparken daha koçluk tekniklerini kullanıyor oluyorsunuz yani. Aslında nasıl anlayacağım ben karşımdaki insan bu görüşmeye uygun mu, onu davet edebilir miyim? Bu profesyonel, eee, koçluk görüşmesi formatına uygun mu diye onunla ilk önce bağ kurmanız lazım. Onu tanımaya başlamanız lazım. Bunun için de yapabileceğiniz çok basit bir şey var. Merhaba demek. <laughs> Çok basit. Gerçekten o kadar basit bir bağ kurma yolu ki bu. Merhaba, ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor hayat dediğiniz anda insanlar, emm, genel olarak bunu antropolog olarak da söyleyebilirim. Yani pek çok kültürde bu böyle. İnsanın genel bir niteliği bile olabilir yani bu. Eee, çok genellemeler doğru olmasa da bir insana onunla ilgili bir şey sorduğunuz anda o insan otomatik olarak zaten size açılıyor. Zaten, eee, herkes gün içerisinde kendiyle o kadar meşgul ki başka birini zaten düşünmüyor. Yani düşünse dahi böyle öylesine düşünüyor. Yani onu bile kendi için düşünen bir varlık insan. Yani çocuğunu düşünüyor ama kendi için düşünüyor aslında. Çocuğu için düşünmüyor yani. Ya da annesini babasını düşünüyor ama onları bile aslında kendi için düşünüyor. Yani dolayısıyla insan çok bencil bir varlık ve böyle olmasının bir sebebi var. Bu aslında güzel bir şey. Eee, ben merkezci değil, gerçekten bencillikte biraz bir fayda var. Eee, onu da aslında görüyor olacağız. Çünkü kendi kabını doldurmakla alakalı olan bir durum bu. Eee, ve insanın tabii ki de kendini düşünmesi gerekiyor ilk önce. Çünkü kendinde ne varsa insan adeta bir, e, bardak gibi, kendinde ne varsa bu bardak boşsa boş bir kaptan veremeyeceği için kendi kabını doldurmak için aslında en çok kendiyle, e, meşgul oluyor. Bir tane sebebi bu. İkincisi de, e, gerçekten deneyimimiz içsel olduğu için hep kendi kendimizle ilişki içerisindeyiz. Kendi düşünce sistemimizle ilişki içindeyiz. O yüzden de sürekli kendi merkezimizde olmamız gerekiyor. O yüzden sürekli kendimizi düşünüyoruz. Ama başka bir insan size merhaba, ne haber, nasılsın, nasıl gidiyor hayat diye meraklı bir şekilde bir soru sorduğu zaman, e, ya da öylesine dahi sorsa, aa iyiyim, sen nasılsın diyiveriyoruz. <laughs> Bu da gayet insani bir özellik. Çünkü insan aynı zamanda sosyal bir varlık ve, e, sosyal bir varlık olmasından da aslında kaynaklanıyor. O yüzden bu, ııı, bunu kullanabilirsiniz mesela. Yani size vereceğim bugün hizmetle ilgili olan bu kısa şey aslında bu. Yani en çok bundan bahsetmek istiyorum. Yani bağ kurmak, meraklı olmak. Biliyor, görüyorsunuz yine koçluk tekniklerini kullanıyorsunuz.
Direkt, e, zaten koç olmanız gerekiyor. Yani bunu bedenlemeniz lazım. Sadece sertifikayı almakla koç olmuyorsunuz. Evet, bir yetkinlik kazanmış oluyorsunuz ama bunu varoluşsal olarak bedenlemeniz için o teknikleri, yani sır burada yatıyor aslında. Her gün, her gün o basit şeyleri, öğretilenleri size her gün çok fazla sayıda insanla beraber yaparsanız ustalık seviyesine erişebilirsiniz. Yani aslında olayın bütün sırrı basitliği her gün uygulamaktan geçiyor. O yüzden hani bu teknikler çok basit, çok sıradan gibi görünse dahi çok efektif, bütün kapıları açan, e, teknikler ve koçluk, ım, dediğim gibi mesleğe entegre bir şekilde de yapılabildiği için her meslek grubu aslında yaşam koçluğu eğitimini de alabilir. Bu da, e, çünkü bu bir iletişim becerisi aynı zamanda. Tabii ki bir meslek ama aynı zamanda bir iletişim becerisi de olarak da kullanılıyor koçluk. O yüzden hani bu ciddi manada çok sizi bambaşka bir varoluşa sokan bir, e, süreçler silsilesini doğuruyor hayatınızda. O yüzden, e, insanlara hizmet eden, gerçekten hizmet eden şey, onları profesyonel koçluğun nasıl bir şey olduğunun deneyimini yaşatmanız için, e, deneyimini yaşatmanız ve bunun için de onları profesyonel koçluk görüşmelerine davet etmeniz lazım. Biliyorsunuz profesyonel koçluk görüşmesi ortalama kırk dakika sürer. kırk dakika bir saat arasında yapabilirsiniz ama ortalaması zaten kırk dakikadır. Yani kırk dakikalık profesyonel koçluk görüşmesine bir kişiyi davet etmek için onunla bağ kurmalı ve onu tanımaya başlamalısınız ve sonrasında bilgeliğiniz zaten sizi yönlendirecektir. O da istiyorsa ona bir teklif yapıp benimle ücretsiz bir koçluk demo seansına ya da, e, profesyonel koçluk seansına gelir misin? Seninle bunu yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve o da kabul ederse, e, onunla onun istediği bir konuyu, e, hakkında bu, e, süre zarfında profesyonel koçluk yapabilirsiniz. Ve ancak ve ancak bu karşınızdaki kişiye ve size hizmet eden şeydir. Bugün birazcık aslında yani ilk görevimiz hizmet etmek. Hizmet etmek nedir? Nasıl buna başlayabilirsiniz? Biraz bunlarla ilgili konuşmak istedim. Bugün biraz kısa tutacağım. Çok gerçekten fazla vaktim olmadığı için. Ama hizmet etmenin altını daha fazla dolduruyor olacağız. Daha fazla açıyor olacağız ve bunu yapın, yorumlarda yazın. Bakalım kimlerle bağ kurdunuz, kimlerle tanıştınız, kimleri profesyonel koçluk görüşmelerine davet ettiniz. Ee, ya da profesyonel koçluk sertifikanızı almadıysanız belki araştırmaya başlayabilirsiniz. Ve, e, bunu dediğim gibi ya kendinize meslek edinebilirsiniz ya da mesleğinize ek olarak yapabilirsiniz. Ee, umarım ilhamlandırıcı olmuştur. Ee, Söylediklerimi yaptıktan sonra yorumlarda yazarsanız da çok sevinirim. Böylece konuşma fırsatımız olur ve benim de sizden haberim olmuş olur. Bize de yazabilirsiniz. Bu aralar Enes ücretsiz koçluk görüşmeleri yapıyor. Onunla e, sizi irtibata geçirebilirim ya da ona direkt Instagram'dan bizi takip ediyorsanız Deniz Türkçü, Enes Kılıç olarak e, aratabilirsiniz handle'larımız o şekilde. Oradan e, bize ulaşabilirsiniz. Bu şekilde e, biz de, biz de bazen dönemsel olarak özellikle Enes bu aralar e, sınırlı sayıda kişiye bu e, hizmeti veriyor ücretsiz olarak. O yüzden bu çünkü hizmet eden şeylerin en başında geliyor. Bununla ilgili size <laughs> anlatacağım çok fazla şey var dediğim gibi. E, ama dakikalarımız e, bugün sınırlı kaldı. Bir sonraki yayında size daha fazla anlatmayı umuyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bunu uygulayın bakalım neler oluyor, kime hizmet ediyorsunuz? Bu gerçekten size hizmet ediyor mu ve karşınızdakine hizmet ediyor mu? Ondan sonra e, daha neler neler konuşacağız. Çok merakla bekleyin. Görüşmek üzere diyorum. Harika bir gün geçirin. Bay bay.